Turn up the music loud. Go ahead and cut the lights. I could be yours tonight if you want me, if you want me. Now put your weight on mine and don't.
Yepyeni doğa dostu bir e, markayı ziyaret ediyoruz. Sizin gibi güzel kızlar tarafından kurulmuş. E, Neslişah ve Dina. E, Dina Rus ama e, evet aksanından biraz çekiniyor ama bence gayet güzel e, Türkçe konuşuyor.
Evet, yabancıyım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, burada mı doğup büyüdünüz? Buraya mı geldiniz? Nasıl?
Buraya geldim. on sene, yaklaşık on sene buradayım. Çok da mutluyum.
Evet. Biz de mutluyuz. <laughs> Peki okuldan mı tanışıyorsunuz? Nasıl e, bu birlikteliğiniz doğdu?
Ee, okulumuzun son döneminde pandemi e, süreci denk geldi. Bizler de bir marka kurmak istiyorduk. E, pandemi süreci bizim için e, markamızın felsefesi açısından e, çok yerinde bir zamanlama oldu. Çünkü biz e, doğa dostu olmayı bu e, pandemi sürecinden sonra karar verdik. Dünya için en azından biz de elimizden gelen bir şeyi markamızla e, göstermek istedik. Hayvanlar için, doğa için, e, çünkü gerçekten iklim krizi biliyorsunuz yaşıyoruz. Çok yakın bir zamanda bu konuyla alakalı çok ciddi yaptırımlar uygulanması gerekecek. Ve biz de bu bağlamda kendi üzerimize düşeni yapmaya karar verdik ve felsefesi olan bir marka kurmaya karar verdik.
That it's me, it's only me. Bringing back your harmony. Speak to me now.
Markamız bundan bir buçuk sene öncesinde kuruldu. Ee, bizler doğa dostu olmayı bir moda akımından çok daha fazlası olarak görüyoruz. Dina ve birlikte e, markamızı kurarken her zaman felsefe olarak e, modaya yaklaşacağımızı e, savundu, yaklaşmamız gerektiğini savunduk. E, bu bağlamda kullandığımız ürünler, yani markamızın bir felsefesi var her şeyden önce. Kullandığımız ürünler doğal materyaller, e, organik e, kumaşlar, vegan ipek, e, geri dönüştürülmüş materyaller kullandık. Geri dönüştürülmüş pet şişeden e, bir e, activewear koleksiyonu çıkardık. E, onun dışında elma derisinden ürettiğimiz ürünlerimiz var bu bağlamda geliştirdiğimiz. Her geçen gün kendimizi bu konuda daha da e, ileriye e, götürmeyi planlıyoruz kullandığımız ürünlerle. E, kullandığımız materyallerin dışında koleksiyonumuzun gelin, geneline bakacak olursanız e, kapitone uygulamasını göz, gözlemleyeceksiniz. Bizler e, kapitoneyi dış giyimden çıkararak e, pantolonlarımıza, ince ceketlerimize, yeleklerimize, jogger pantolonlarımıza uygulamayı e, tercih ettik. Bunu daha gündelik hayatımıza. Mesela e, bizde e, markamızın kadını sabah e, evinden çıktı, sporuna gitti. Sporundan çıktı, arkadaşlarıyla kahve içmeye gitti. Orada da yine aynı şekilde, hatta gece e, üzerine bir e, farklı bir materyal kullanarak, farklı bir eşlikçisini kullanarak akşamı, geceyi bile çıkarabilecek formatta e, olmasını hedefledik. Bu bağlamda hem e, spor ürünlerinden tutun, E, şık elma derisinden ürünlerimizle, e, mesela elma derisinden büstiyerimizi hem jean pantolonlarımızla kombinledik, hem e, şık pantolonlarımızla e, bir kombin yarattık, hem de jogger pantolonlarımızla yarattık. Bu şekilde çerçevesini artırdık.
Elma derisi derken tam olarak neyi kastediyorsunuz?
Elma kabuğu derisinden oluşturulmuş bir e, ürün.
Hı hı.
E, biliyorsunuz ki tekstil endüstrisi diğer endüstrilerle birlikte şu anda e, fazlasıyla atık oluşturan bir e, sektör. Bu bağlamda bizler de e, gerçek deri, özellikle vegan bir markayız zaten. Gerçek deri kullanılmasındansa elma kabuğundan üretilen e, bir deri kullanılmayı tercih ettik. Elma kabuğunun posasından oluşturulan bir e, deri kullanımıyla e, bir koleksiyon oluşturduk.
Nasıl elde ediyorsunuz bunu? Kendiniz mi yapıyorsunuz? Nasıl?
Yok, bunu tedarikçilerimizden sağlıyoruz.
Hı hı.
İtalya'dan getirtiyoruz bu ürünümüzü.
Bu Türkiye'de yapılamıyor mu?
E, ve yok, Türkiye'de yok. E, en azından şimdilik yok. E, İtalya'daki tedarikçilerimizle görüşüyoruz. Onlar Türkiye'de de bunun e, başlanacağı söylüyor. Hatta yeni yeni markalar başladı bunu tedarik eden markalar elma derisini. Biz onlardan bu ürünümüzü tedarik ediyoruz. E, ve bu şekilde bir üretim yapıyoruz. Hatta şu anda yanılmıyorsam Türkiye'de elma derisini e, bir e, kıyafet olarak uygulayan herhangi bir marka yok. Bunda ilk olduğumuzu söyleyebilirim.
Çok güzel. Üzerinizdeki de değil mi?
Evet, elma derisinden yelek çanta.
Elma derisi.
Ee, biz bu yelek çantayı daha böyle seyahatlerinizde bir şık bir eşlikçi olarak e, kullanılması açısından e, düşündük ve öyle tasarladık. E, tasarımlarımızı biliyorsunuz zaten kendimiz gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Peki bu güzel koleksiyonlarınıza nasıl ulaşabilecekler izleyenler?
Markamıza e, Bomonti Showroom'umuz ve web sitemiz üzerinden ulaşabilirler. E, çok yakın zamanda da markamızı yurt dışında da e, çıkarmayı düşünüyoruz. Bu konuda da gerekli adımları atıyoruz.
Çok güzel. Yolunuz açık olsun o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Evet, bizim gibi Bomonti Showroom'u ziyaret edebilirsiniz eğer bu güzel koleksiyona göz atmak isterseniz.